Arkadaşlar, öncelikle Cavidan'ın yeni sezonda Yemin dizisinden çıkmasını isteyenler ve yeni sezonda Reyhan'ın Yemin dizisine devam etmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Yemin dizisi yeni sezonda Reyhan olmaz ise Yemin dizisini izler misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Sezon finalinde Reyhan'ın yaşadığı son olaydan sonra Emir neler yapacak? Düştüğü hastalık yüzünden Cavidan ise Yemin dizisine veda edecek mi? Yeni sezonda kendine gelmesi beklenen Hikmet Bey ise kimlerin sonunu getirecek? Kemal ve Narin'in başına gelen olayların sorumlusu olan Oya'nın yeni sezonda sonu gelecek mi? Arkadaşlar, bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar, siz de Yemin yeni sezonda Kemal ve Narin'i, Emir ve Reyhan'ı yeniden mutlu görmek istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümleriyle sezon finali yapan Yemin dizisi yeni sezonda Emir, Reyhan'ı kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Ve iyice çaresiz kalan Emir'e ise yeni sezonda kendine gelmeye başlayan Hikmet Bey destek olmaya başlayacak. Ve diğer taraftan Reyhan'ın düştüğü durumu fırsat bilen Cavidan ise Reyhan'ı ortadan kaldırmak için yeni oyunlarını devreye koyacak. Fakat Cavidan bu oyunlarını yapmaya başlarken Emir ise artık Cavidan'ın yaptığı tüm oyunları öğrenmeye başlayacak. Ve Emir başlarına gelen olayların sorumlusunun Cavidan olduğunu öğrendikten sonra Cavidan'a gereken dersi verecek arkadaşlar. Ve diğer taraftan Kemal ve Narin'e yeni sezonda yeni oyunlar yapmaya hazırlanan Oya ise bir açık verip kendi sonunu getirecek. Arkadaşlar, siz de yeni sezonda Oya'yı da Cavidan'ı da Yemin dizisinde görmek istemiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.